Yani çok memnunum ben. Çalışmadan yana memnunum. Yani hem Türkiye'de olsun, Bolu'da olsun hem de e, Avusturya'da yaptığımız çalışmalar gerçekten mükemmel geçti. beş tane hazırlık maçı oynadık. Hiç mağlup olmadan buraya geldik. Yani tabii ki oradaki maçların skoru kesinlikle önemli değildi yani. Alacağımız galibiyet, mağlubiyet, beraberlik hiçbir tanesi önemli değildi. Önemli olan maç temposunu yakalamak, önemli olan arkadaşları görmek, önemli olan yeni arkadaşlarımızın e, takıma uyumu. Bunlar önemliydi orada. Onları da gayet iyi bir şekilde yaptık yani. E, Trabzon tabii ki e, hakikaten daha moralli bir takım. Geçen sene e, şampiyon oldu. Biz de aynı şekilde biz de şampiyon olduk kupada. Biz de iki tane moralli bir takım, iki tane hak, hak ederek geldiği yerde geldi, iki takım da aynı şekilde hak ederek geldi oralara. Ve ondan sonra tabii ki şu andaki güzel bir şey olacak, final olacak. Ve bu da tabii ki bütün oyuncular için, kulüpler için, herkes için bir prestij maçıdır. Çok güzel bir şey yani bunu oynamak lazım. Artık Sivasspor'un bana göre daha da güçlenmesi gerekiyor. Onu yapmamız gerekiyor yani, başka bir şey yok. Bu maçı tek maç oynuyorsun. Tek hedef kazanmak, başka bir şey yok yani bunda tabii ki. Önemli olan maça konsantre, her şey üst düzey bence. Çünkü herkes bu işin bilincinde, herkes biliyor ne kadar önemli olduğunu, kupanın ne kadar önemli olduğunu. Onun için de e, tabii ki tek amacımız kazanmak, başka bir düşüncemiz yok. Yani listeyi de verdim. İstediğim oyunculara da söyledim. Ama tabii ki oyuncu almak kolay değil. Yani Fener, Galatasaray, Beşiktaş yani yanlış anlamasın da onlar için kolay. Hemen alabiliyorlar, verebiliyorlar. üç milyon gibi bir bonservis bedeli ödeyebiliyorlar. Biz belki üç milyon euroya takımı yapıyoruz. Yani onun için öyle bir şansımız olmadı. Ben en çok istediğim şey oyuncularımızın hepsinin bu kupa maçına yetişmesini çok istiyordum. Yani tam bir kadro, iyi, alternatifli iyi bir kadro. Biraz bu sahaya çıkmak istiyorduk ama maalesef olmadı yani. Ama şimdi Robin olsun, Murat olsun, Karol olsun, tabii şans verdiğimizde oynayacaklar tabii ki. Bir de bizim bu sene çok iyi bir kadro kurmamız gerekiyor. Kesinlikle yani eğer kuramazsak Avrupa'da ve Türkiye'de sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü bayağı bir maç oynayacağız. Şimdi önce playoff'u geçersek hem maddi açıdan kulüp çok büyük bir kar edecek, hem de e, gruplara kalacağız. Ekstra bir şey olacak.
Yani bizim mutlaka hem Avrupa'da e, oynayacak hem ligde oynayacak şekilde bir takım kurmamız gerekiyor. Mecburen yani ve iyi oyunculardan kurmamız gerekiyor. Yoksa sıkıntı yaşarız yani geçen sene olduğu gibi.
Kafası niye karışıyor? Ben ona diyorum ki bu sene senin senen oldu. Top sizde. Buraya gerek yok. Kaç kaç maç?